Sakince, sadece derin bir şekilde nefes alıp, nefesini tutup, sonra çok yavaş bir şekilde vermeni istiyorum. Sakin ve huzurlu bir şekilde. Aldığın ve verdiğin her nefeste vücudunun gevşediğini ve rahatladığını hissediyorsun. Sakin ve huzurlu bir şekilde. Aldığın ve verdiğin her derin nefeste bedeninin kat be kat gevşediğini hissediyorsun. Ayak parmaklarından başucuna kadar aldığın ve verdiğin her nefeste tüm bedenin, tüm kasların, tüm hücrelerin her seferinde gittikçe daha çok gevşiyor ve rahatlıyor. Gevşemeye ve rahatlığa odaklan. Bırak zihnin ve bedenin bunun tadını çıkarsın. Aldığın ve verdiğin her nefeste gittikçe artan gevşeme ve rahatlama duygusu tamamen bütün bedenini sarıyor ve ılık ılık bir şekilde huzur bulmana, gevşemene, rahatlamana yardımcı oluyor. Sen sadece aldığın ve verdiğin her nefeste oluşan bu rahatlık ve huzur duygusuna odaklanıyor, bunun tadını çıkarıyorsun. Sakin, huzurlu ve rahat bir şekilde. Aldığın ve verdiğin her nefeste vücuduna dolan oksijen ve taze hava, bedeninin tamamının rahatlamasına, gevşemesine ve huzur bulmasına yardımcı oluyor. Sen sadece orada oluşan huzur ve rahatlık duygusuna odaklanıyor ve bunun tadını çıkarıyorsun. Sakin, huzurlu ve rahat bir şekilde. Artan bir rahatlık ve derinlikle, huzurlu bir şekilde, gevşemiş ve rahatlamış bir şekilde. Yatağa uzandıkça rahatlıyorsun ve huzur buluyorsun. Bütün bedenin gevşiyor. Gittikçe daha çok gevşiyor ve gittikçe daha çok rahatlıyorsun. Daha çok gevşiyor. Gevşedikçe rahatlıyorsun. Rahatladıkça bedende oluşan tüm o gevşemeyi ve rahatlığı hissediyorsun. Ve yavaş yavaş zihninde yemyeşil ağaçların olduğu bir orman canlanmaya başlıyor.
Sen bir ormanın içerisinde, ince toprak bir patika yolda yavaş yavaş ormanın derinliklerine doğru ilerliyorsun. Attığın her adımda, her ilerlemende daha çok gevşiyor ve rahatlıyorsun. Gevşiyor ve rahatlıyorsun. İlerledikçe, daha derinlere doğru gittikçe daha çok gevşiyorsun ve daha çok rahatlıyorsun. Rahatlık tüm bedeninde, tüm ruhunda ve gittikçe artan bir şekilde devam ediyor. Ve sen sadece bunun tadını çıkarıyorsun. Ormanda, o ince patika yolda ilerlerken karşında bir mağara beliriyor. Bir mağara görüyorsun ve mağaranın kapısına doğru yaklaşmaya başlıyorsun. Mağaranın kapısına yaklaştığında bu mağaranın derinliklerine inen on basamaklı bir merdivenin başında durup aşağıya doğru bakıyorsun. Tüm detaylarına odaklanıyorsun. Basamaklara, mağaranın duvarlarına. Ve şimdi benim ondan geriye doğru saymamla birlikte gittikçe daha çok derinleşecek ve rahatlayacaksın basamakları inerken. on. Derinleşmeye devam ediyorsun. dokuz. Attığın her adımla, indiğin her basamakta bedenin ve zihnin bir kat daha fazla rahatlıyor ve gevşiyor. sekiz. Rahatlıyor ve gevşiyorsun. yedi. Gittikçe daha çok, kat be kat daha fazla rahatlıyor ve gevşiyorsun. altı. Rahatlık ve gevşeme gittikçe artıyor. Zihnin ve bedenin gittikçe daha fazla rahatlıyor. beş. Her sayıda, benim sesimi her duyduğunda gittikçe artan rahatlık tüm bedenini ve ruhunu sarıyor. dört. Mağaranın derinliklerine doğru inmeye devam ediyorsun. üç. Rahatlık ve gevşeme bir kat daha artıyor. iki. Arttıkça derinleşiyorsun.
bir. Son basamakla birlikte sadece benim sesime ve mağaraya odaklanacaksın. Geri kalan tüm sesler ve olan her şey sadece senin derinliğini ve rahatlığını arttıracak. Ve şu anda mağaranın en derin noktasına adım atıyorsun. Yavaş yavaş mağaranın içerisinde ilerliyorsun. Mağaranın içerisinde ilerlerken sağda ve solda çeşitli odalar görüyorsun. Bu odalardan bir tanesi gri bir oda. Gri bir odanın kapısının önündesin. Bu gri odadan içeriye giriyorsun. Ve gri odanın içine dikkatli bir şekilde bakarken bir fırına yöneliyorsun. Bu fırını inceliyorsun. Cayır cayır yanan çok güçlü bir fırın bu. Fırının karşısındaki duvara bakıyorsun. Duvarın üstünde kırmızı ve beyaz kağıtlar yapıştırılmış bir şekilde duruyor. Bu kırmızı kağıtlara bakıyorsun önce. Kırmızı kağıtlara odaklandığın zaman kötü anıları, kötü olayları ve kötü duyguları sembolize ettiklerini görüyorsun. Bu kırmızı kağıtların üzerinde yaşadığın kötü olaylar var. Hissettiğin kötü duygular var. Tek tek bakıyorsun o kırmızı kağıtlara. Şimdi de beyaz kağıtlara bakıyorsun. Beyaz kağıtların üzerinde de yaşadığın güzel olaylar, sana başarı getiren, umut ve mutluluk getiren olaylar var. Şimdi bunlara odaklanıyorsun. Daha sonra tekrar kırmızı kağıtlara dönüyorsun. Kırmızı kağıtlar, kötü duygular, kötü olaylar, kötü anılar, kötü düşünceler, seni engelleyen, çalışmanı, başarmanı, inanmanı engelleyen, vücudunda çeşitli rahatsızlıklar oluşmasına sebep olan o olayların hepsine sahip. Şimdi yavaş yavaş o kırmızı kağıtlara elini uzatıp oradaki o duvardan onları birer birer koparmaya başlıyorsun. Tek tek hepsini koparıyorsun. Tüm o kötü anıları, kötü duyguları, düşünceleri, sende rahatsızlık uyandıran her ne varsa zihninden koparırcasına o duvardan koparıyor ve deste deste o fırının içine atıyorsun.
Duvardan kırmızı kağıtları koparıyor ve fırının içine atıyorsun. Ve fırının içinde yandıklarını, yok olduklarını, külleri bile kalmayana kadar toz bulutu gibi dağıldıklarını izliyorsun. Hepsini koparıyor ve fırında yakıyorsun. Ve artık zihninden, sana oluşturdukları etkiden, her şeyden kurtuluyorsun. Koparıyor ve fırına atıyorsun. Bitene kadar. Sonuna kadar. Hiçbir kağıt kalmayana kadar defalarca yakıyorsun. Bu işlemin bitmesi için sana zaman vereceğim. Tamamen bitene kadar devam et. Hiçbir kırmızı kağıt, hiçbir kötü olay, kötü anı, kötü düşünce kalmayana kadar o kağıtları koparıp fırında yanmalarını ve tamamen hayatından, zihninden ve bedenden uzaklaşmalarını izle ve bunun gerçekleşmesine müsaade et. Zaman senindir. Ve şimdi tüm kağıtlar artık bitiyor. Kalmış olanlar bir dahaki sefer senin tarafından bitirilecek. Yeni oluşanlar senin tarafından bir dahaki sefere bitirilecek. Ama şu anda tamamen bitiriyorsun. Duvara bakıyorsun. Beyaz kağıtlar tamamen duvarı kaplamış durumda. Güzel anılar, güzel düşünceler tamamen duvarı kaplamış haldeler. Bunun mutluluğunu tüm bedeninde ve ruhunda hissediyorsun. Ve şimdi bu odadan çıkıyorsun. Koridorda ilerlemeye devam ediyorsun. Koridorda ilerlerken karşında akan bir nehir görüyorsun. Çok huzurlu bir şekilde akan, şifalı bir nehir bu. Yavaş yavaş nehre doğru yaklaşıyorsun. Nehrin suyuna bakıyorsun. Tertemiz ve huzurlu, şifalı bir nehir. İçine giren insanların ruhunu, bedenini tüm kötülük ve huzursuzluklardan arındıran bir nehir. Şimdi bu nehrin içine giriyorsun ve yavaşça nehrin içine uzanıyorsun. Nehrin içine uzanmanla birlikte nehrin suları saçlarının arasından bedenini ayak parmaklarının uçlarına kadar yıkamaya başlıyor.
Yavaş yavaş uykun geliyor. Bedenin huzur doluyor ve bununla birlikte gözlerin rahatça kapanıyor. Nehrin getirdiği huzur tüm bedenine doluyor ve huzuru tüm bedeninde hissediyorsun. Gözlerinin kapanmasıyla birlikte nehrin bedenindeki tüm fiziksel rahatsızlıkları, gerginlikleri, yanma duygusunu, baş ağrılarını, baş dönmelerini temizleyip bedeninden uzaklaştırdığını hissediyorsun. Hepsi bedeninden uzaklaşıyor ve sen rahatlıyorsun. Rahatlıyor ve gevşiyorsun. Tüm rahatlık bedeninde ve ruhunda yayılıyor. Sen sadece aldığın ve verdiğin her nefeste gittikçe artan bir şekilde bu rahatlığın yayıldığını hissediyorsun. Şimdi yavaş yavaş su zihnine, düşüncelerine ve anılarına doluyor. Nehrin suyu bütün kötü anıları silip süpürmeye başlıyor. Tıpkı fırının kırmızı kağıtları yaktığı gibi, zihninin kalan son parçaları da su tarafından silip süpürülüyor. Bu şifalı nehrin suyu hepsini hayatından, ruhundan, zihninden ve bedeninden uzaklaştırıp seni daha huzurlu, kendine daha çok güvenen ve başaracağına inanan bir insan haline getiriyor. Ve sen bunun tadını çıkarıyorsun. Şimdi sana bir zaman veriyorum. Bu zamanda sadece suyun işini yapmasına müsaade et. Bırak su zihnini tamamen temizlesin. Her gece uyumak için yatağa girdiğinde bu su ruhunu, zihnini ve bedenini kendiliğinden temizlemeye başlayacak. Ve sen her gece uyumak için yatağa girdiğinde bu rahatlığın kendiliğinden bedeninde oluşmaya başladığını ve üzerinden tüm gerginlikleri alıp götürdüğünü hissedeceksin. Şimdi sana verdiğim süre boyunca bırak su her şeyi temizlesin. Temizlenme işleminden sonra bedenini yavaş yavaş hareket ettirerek gözlerini açabilirsin.